Spor haberleri Foto Galeri Dünya devi Victor Osimhen'i gündemine aldı, onun ismi gol ve başarı demek. Barcelona kulübüne yakınlığı ile bilinen El Mundo Deportivo gazetesinden Gabriel Sans, Victor Osimhen'in İspanyol kulübünün transfer listesinde olduğunu söyledi. Barcelona forvet belirsizliği oluşması üzerine gündemini transfere çevirdi. İspanyol devinin, Galatasaray'ın süper yıldızı Victor Osimhen'i takip ettiği bildirildi. Radyo Spor'da Özgür Sancar'ın konuğu olan Sans, Barcelona, çok iyi bir santrafora ihtiyaç duyuyor ve gelecek sezon için bir santrafor arayışında. Lewandowski'nin devam edip etmeyeceği garanti değil. otuz yedi yaşında ve şu anda sakatlığı var, nasıl döner bilinmiyor. Dedi. Sans, Galatasaray'ın yıldızı hakkında, bu çerçeveden baktığımızda Victor Osimhen, Barcelona'nın istediği bir oyuncu. Bu kesin, ama şu anda bu konuda ne bir görüşme yapıldı, ne taraflar arasında konuşma oldu ne de müzakere. Kesin olarak Osimhen bugün Barcelona'nın transfer listesinde, ama Lewandowski'nin durumuna bakmak gerekir. Kulüpteki geleceği nasıl şekillenecek bilmiyoruz. Osimhen gol ve başarı demek. Evet, Barcelona onu çok yakından takip ediyor. İfadelerini kullandı. Kenan Yıldız'ın da Katalan ekibinin transferini arzu ettiği oyunculardan bir tanesi olduğunu belirten Gabriel Sans, Yıldız da transfer listesinde olan bir oyuncu, ancak şu anda Barcelona'nın ekonomik yapısı çok büyük transfer yatırımlarını yapmaya izin vermiyor. Bunun için bazı projeler üretiyorlar. Ama hem Osimhen hem de Kenan Yıldız için şu anki bütçenin üzerine çıkmak gerekiyor. Finansal duruma bakmak gerekir. Ama Barcelona, her zaman Türk Ligi'ndeki gelişmeler ve oyunculara dikkat kesiliyor. Şeklinde konuştu.